Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi sizi galeride e, başlatacağım videoyu. Çünkü arkadaşlar ben çok büyük bir hata yaptım. E, tabletimin şarjı bittiğinden dolayı video çekmiştim. Yarım kalmıştı o video. Şimdi o videoyu göstereceğim. O videodan sonra devam kalan videoları göstereceğim. Videoyu gösteriyorum.
Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Şöyle yeniden açıyorum. Açtım.
Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki videomu aslında ben bundan iki hafta önce paylaşacaktım. Ama paylaşamadım. Çünkü biliyorsunuz ben hafta içi tabletimi alamıyorum sınavlar olduğu için. Ama var ya, siz biliyorsunuzdur ben bu videoda komple vermeyeceğim. Diğer videoyu izlerseniz görürsünüz. Ama biraz vereceğim. Tabii. Ya vereceğim ya vereceğim. Arkadaşlar nasıl çıktı o ya? Bugün de bayağı şey yapacağız arkadaşlar. Bu, bunları açacağız. Benim ana hesabımdaki şeyleri açacağız. Buradaki şanslı gününü kazanacağız. Ee, ya, yan hesaptaki şeyleri de yapacağız. Bugün çok şey yapacağız. Ama ilk olarak hemen göstereyim. Oğlum bu karakter nasıl çıkar ya? Şok içerisindeydim biliyorsunuz, görmüştünüz.
Let's go get him.
Ama gerçekten şok içerisindeyim ya hala. Hala şok içerisindeyim. Burada mega kutu da var bu arada. Çok şey yapacağız. Neyse ben şöyle hemen bir açayım. Tek hesaplaşma değil ya. Savaşta bu oynayacağım. Arkadaşlar ben bu videoları göstermeyeceğim ama e, kutuları falan göstereceğim. Kutuları gösterince görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle bir gireyim dedim. Çünkü çok hediye gelmişti. Şansımı deneyeceğim. Sağ, sol, alt, üst. Olmadı bak. Bu ilk aşamaydı. İkinciden güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Sağ, sol, alt, üst. Sağ, sol, alt, üst. Sağ, sol, alt, üst. Sağ. Olmadı. Yanlış bastım. Mega kutu. Bastım. dokuz. Bastım parlamadı. Parlar, parlamayacak rozet verdi. Rozet verince parlamıyor. Sağ, sol, alt, üst. Bu ilk. On neydi? Sağ, sol, alt, üst. Bir saat tabii çevireyim mi? Sağ, sol, alt, üst. Ya, sağ, üst, alt, üst, sağ, sol, alt, üst, sağ, sol. Bitmemiş. Oha beş bin dört yüz.
Mortis açacak mıyız açamadık. Lan Mortis açtık.
Arkadaşlar
Keşke cin açsaydık.
burada gördüğünüz gibi bir oyun hilesi vardı. Tekrardan göstereyim. Bakın aldım.
Mortis açacak mıyız açamadık.
Aslında sekiz yüz on beş olması gerekiyordu.
Lan Mortis açtık.
Ama oyun hile yaptı. Nedense bilmiyorum.
Keşke cin açsaydık. Ben çünkü full
Devam edelim.
Oha. Ben bunda full çünkü e, şeyli kasıyorum. Altın lazım bana. Shelly'nin e, altın alacağım. Elmas da çok lazım.
Let's go get him.
Oha, on elmas lazım. Şöyle şu Buffy'ye vermek istiyorum. Shelly'nin aksesuarını değil, Shelly'nin hiperine. Bunun hiperi düşük aslında ama ya. Bassam basacağım ya. Tam orta. Kızgın yeri gördüm. Hadi şey. Süper ama Frank'in Shelly'nin lazım. Neyse arkadaşlar, ben bunları da oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım olmuş herhalde. Sağ sol alt üst, sağ sol alt üst, sağ sol alt üst. Bir şey vermeyecek. Bilmiyorum. Bir daha bir şey verir mi? Şöyle bir şunu da alalım.
Arkadaşlar neden vermediğini biliyor olabilirsiniz. Çünkü e, ben biliyorsunuz Pierce çıkardım bu hesaba. Devam edelim videomuza.
Bir şey vermiyor. Ben yan hesabıma geçip geliyorum. Aa, yan hesabıma geçmeden önce burada bir şey görmüştüm ben. Çok iyi ya. Alıyorum ben bunu ya. Aldım. Bu diyor. Fantastico diyor. Bayağı iyi ya. O yüzden aldım. Ee, diğer hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar ben yine bir şey unuttum ya. Kutuları açmayı unuttum. Şöyle hemen bunları da açalım. Sol alt üst. Bir şey vermedi. Bundan ne verecek? He. Hızlı açıyorum çünkü hızlı açınca bizden bir şey vermiş.
Hadi ya bir ultraya dönüştürebilir miyiz? beş tane var zaten.
Super rare.
Ender. Güzel. Destansı gizemli. Efsanevi. Hadi.
Burada efsanevi yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi. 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 Dönmeyecek ya. Net.
Legendary.
Gerek yok ya. Tabii hiç heveslenmiyorum.
Super rare.
Şimdiden yeni bir. Oo. Epic. Şu şunu da alalım. Bunlar iyi veriyor be. Bayağı iyi. Ben arkadaşlar ana, nereden biliyor olacağımı söylerseniz ben e, yan hesabıma gireceğim.
Day and night cannot dwell together.
Yine de göstereceğim size. E, ben aslında arkadaşlar yan hesabımda oynuyorum. Annemin telefonunda yan hesabında oynadığım için yani biliyorum, çünkü gördüğünüz gibi ekranda da var zaten. Hiç maç oynamayacağım burada. Çünkü e, ben burada şanslı gün yok. Onda şanslı gün var diye oynayayım dedim. Direkt ana hesabıma geçiyorum. Şimdi ana hesabımıza geldik. Bakalım ne olmuş.
Chill to perfection.
Tamam. Dükkandan hemen bir şunları alalım. Bunu hızlı açacağım. Gizemli yazsaydı yavaş açardım. Hızlı aç. O. Lan. O bir defa daha parlıyor. Çok iyi. Ya hiç gerek yok. Daha iyisi var, bilenler biliyor. Çok hızlı açacağım.
Super rare.
İkili süper ender. Bu kaos süper hediyesi bence çok iyi olmuş arkadaşlar.
Super rare.
Sizce nasıl olmuş yorumlarda yazın. Bu ikili. Tamam, şöyle bunu da alalım. Aa, Grey'im var benim. Ben Grey'i aldım değil mi? Grey'in de hiç güzel kostüm yokmuş ya. Tek destek Grey varmış. Şöyle şunları alalım.
Acaba düello mu oynasam, bir haritaya bakayım. Tam var. Tam Grey'lik. Ama rotayı değiştireceğim. Gel. Chester'ı. Tamam. Şöyle hazırız. Bakalım kim verecek. Evet, maça başladık. Karşıda El Primo bir Hank seçmiş. Bakalım nasıl olmuş. Ben ikinci defa oynayışım oluyor. Birinci defa yanlışlıkla oynuyorum. Grey ile özel bir video gelecek bu arada arkadaşlar. O videoda böyle Grey bin kupa yapma. Çünkü Grey çok iyi ya. Ben Grey'i çok seviyorum. Hareketi izleyin bak. Çok iyi ya. Şu an hiçbir şey yapamıyorum Primo. Bir defa daha vursam öldüreceğim. Tamam. Palyaço da bastık. Aldık çok rahat. Bakın çok iyi bir hareket yapacağım. Tamam, aldık. üçe sıfır oynadım. Tekrar oynayacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şarjım bitiyor. Şimdi bu bunun devamını getireceğim. Şöyle Brawl Stars'a girdik hemen arkadaşlar. Aa, açalım hemen. Bir taktik deneyeceğim. Sağ gözüne bastım. Sol gözüne bastım. Ağzına bastım. Buraya bastım. Bir şey vermedim. Bakalım o maça ne olmuş? O maçta yenilgi vermiş. Karşıda bot. Şimdi oynayalım bakalım. Karşıda Jayon, Draco bir de Rico var. Jayon veya Draco, Draco ne alaka mesela bu haritada? Lan lan lan. Öldüm ya. Arkadaşlar internetim çekmiyor bu arada. Kasıyor. Ya bahane değil ama.
Don't be mean.
I will give you all my heart.
Görüyorsunuz zaten. Chester kaldı zaten. Ben Chester'la ne yapabilirim ki?
Oh, so much anger.
Vurdum. Değmiyor ki ya.
Let's make this an unforgettable moment.
Of ya. Hiçbir şey yapamadım. Şöyle bir ayarlara girmem lazım. Ses efektlerini kısmam lazım çünkü. Şöyle oynayalım. Karşıda Colt, Emz, bir de Pearl var. Çok kasıyor ya. Tamam, aldık. Aldık bu maçı da. Bir hareket yapmak istiyorum. Çünkü çok iyi hareket yapılıyor diyecektim. Pearl beni alacak. Pearl beni aldı. Daha sonra alırım ya Pearl'ı. Pearl çok vuruyor yani. Kaçamıyorum mermilerinden. Aldık. Palyaço da bastım. Tekrar oynaya basacağım. Bugün e, düello oynama günü olsun. Arkadaşlar bugün yine e, göndereceğim, e, göstereceğim işte yorumlarınızı. Arkadaşlar ben önceki videoyu ya aslında iki hafta önce çekmiştim. Ama e, gönderememiştim. Biliyorsunuz hafta içi tek gönderebiliyorum. Zaten söylemiştim benim gösterdiğim videoda size. E, o videoyu izleyin. Sonra bu videoyu izleyin. O videoyu izlemeden bu videoyu izlemeyin çünkü. Yanlışlıkla ben orada videoyu kapatmıştım. O yüzden ya, ekran kaydı alayım dedim. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ben niye aksesuar basıyorum?
Tamam, aldık. O yüzden ilk o videoyu izleyin. Yoksa normalde o video iki hafta önceden. Ben devamını getiremediğim için böyle bir video çekiyorum. İyi kaçtık. Aldı. Ultisi var. Kasta yok. Kasa ulti kasmam lazım hızlıca. Yoksa alacak. Tamam. Oğlum alacak. Hayır, vurmam lazım. Vurdum. Tamam. Aldık. Arkadaşlar sınava çalışamadım. Ee, saate bakmam lazım, saat. Daha çok e, çok geç aslında. Şöyle girelim hemen buraya. Bu videoda çok bir şey yapamadık aslında ya. Adam yok. Lan adam aksesuarla geliyor. Ha yok, gelmiyormuş. Ya ne yapacaksın Lily sanki. Edgar değil ki. Öyle can dolduramıyor. Chester bana çok şey yapacak. Şimdi dörtlüyü atması lazım. Tamam. Aldım. Lan! Adam ulti basmış. Tam adama değiyordu, beni öldürmüş ya. Lan lan lan. Oğlum adam ne ara oraya geldi? Chester versus Chester kaldık. Bu sonunda onun tarısı var, bende yok. Bu değil. Bu ne oğlum ya? Tamam, aldık. İyi. Hangi Chester daha iyi kanıtlamış olduk en azından. Lily neden? Aa, yani neden aksesuar basıyorsun Lily diyorum ya. Değiştireceğim.
Tamam be, çok iyi aldık. Son bir el daha gireceğim. Çünkü ma- yarın matematik sınavım var arkadaşlar. Ona çalışmam lazım. Banyo yapmadım. Duş almadım işte. Bunu da almam lazım. Hızlıca. Böyle oynamam lazım yani. Arkadaşlar yoruma kaçıncı sınıfsınız yazın. Ben diğer videomda söyleyeceğim. Ama hatırlamam lazım. Arkadaşlar hadi elli, elli abone yapalım da canlı yayın açmak istiyorum. Aldı. Gazla alırım. Herhalde. Değil mi? Hop. Rakip ultiyi çok kötü kullandı. Tamam. Aldık. Neden ulti kullandın diyeceksiniz arkadaşlar. Adam da, adamın mermisi daha önce doluyor çünkü. Gus'ın mermisi çok zor doluyor. Piper'ınki daha zor doluyor aslında. O yüzden Piper'a bana avantaj işte. Tamam aldık. Mortis. Ulti doldurmam lazım. Mortis yoksa alır beni. Mortis'ten de biraz uzak durmam lazım şuralarda. Aldık. Şöyle ana ekranımıza gelelim. Hızlı açtım. Destansı. Bir şey vermiyor ya. Aa, son bir el daha gireyim. Şu şans paketini de açayım. Hazır oynuyoruz, iyi oynayalım. Tam oynayalım, iyi oynayalım. Ya e, işte diğer videomda da Karkörüsü'nün hani deneyebilirim. Düello'nun bu haritası benim en sevdiğim harita bu arada. Düello'da ama. En sevdiğim. Ya konuşayım dedim, kaybettim. Nani çok rahat alacak ya. Ah. Oha. Ya. Nani Chester'ı şimdi tekleyecek ya.
Tamam, rakibi sıkıştırdım. Şu an ben sıkıştım. Hayır ya. Tekrar oynaya basmam lazım. Saat kaç? on dakika var. on dakika sonra banyoda olmam lazım. Duşta. Arkadaşlar yoruma yazın bir de. Sizce ben kaç yaşındayım? Bak ben rakibi tanıyorsam. Rakibi ben nereden tanıyacağım ama ya, o da var. Bir şey diyecektim ama. Hayır ya. Tamam, aldık. Dedektif Grey'i. O durmadığı sürece kazanamaz. Yerinde durması lazım. Aldık. Dynamike'ı direkt aksesuarla çekersem alırım zaten. Hayır, aldı. Çok net aldı. Gazla alamaz ama ya. Ulti doldurursam net alamaz. Rakip aksesuarı lazım yoksa hiçbir şey yapamaz. Ben de rakip aksesuarı dolana kadar dolmaması lazım yoksa kaybederim ya. O yüzden ulti bastım. İyi aldık. Son anda vurduk. Şöyle. Son bunu hızlı açacağım. Bir şey vermedi. Bunları en son açacağım arkadaşlar. altı gün var zaten. altı günün sonunda açacağım. Şöyle bir dükkana da bakalım. Bir şeyi açmayı unutmadık falan. Kredimizi de alalım, beş kredi. Kazıyı açıyorum biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu videonun burasına kadar gelen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.